Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz buyurdular ki: Ey insanlar! Rabbinize tövbe edin. Allah'a kasem olsun ki günde ben Rabbime 100 kere tövbe ediyorum. Evet değerli kardeşlerim, Fetih Suresinde buyurulduğu üzere sevgili Peygamber Efendimizin geçmiş ve gelecek günahları affedilmişse, affedilmiş bir kul bir peygamber ise, böyle olmasına rağmen günde 100 kere, bazı rivayetlere göre 70 kere Allah'a tövbe istiğfar ediyorsa, elbette bizlerin de her gün bol bol Allah'a estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah dememiz, Allah'a tövbe istiğfar etmemiz, Allah'a yalvarmamız, yakarmamız, günahlarımızın affedilmesi için mücadele etmemiz, gayret etmemiz gerekmez mi? Rabbim cümlemizi canı gönülden tövbe eden ve Allah'a yapmış olduğu bu tövbesi kabul edilen ve cennetini, cemalini görecek olan kullardan eylesin. Allah'a emanet olunuz.